Heh. Hadi hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi?
Hacı ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi ne yapalım ben bilmiyorum hacı, böyle ıı, şunları şuraya gömsek sıcak oldu. Bunlar hep çikinleşir. Bunları şey yapalım istersen biz. Bunları hep keselim.
He.
Şunu bayramda saralım zaten. Lahananın birini saralım.
Hacı bunu açık aşağı indireceğim mi?
Bırak bir kere ya, bırak. Şunu lahananın içine aman bayramda saralım şunu. Şunu.
Sarma iyidir. Gelen giden yeri güzel güzel çekiyor.
Ana. Duvarı verdik yine.
Sen odasın işte. Sen sen çekiyor deminden.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Kerevizlerim bile o kadar çok büyüdü ki.
Yani kısalt eğrim versene mümkün sen bana.
Şuna bak. Şöyle kerevizlerim. Bugün bahçe bozuyoruz arkadaşlar. Böyle kerevizlerim nasıl köklendi, şuna bakın bir. Ne kadar güzel oldu kerevizlerim. Şunlara bak. Şöyle. Şunu çatal çatal oldu şunu.
Ne diyorum kökünden?
Ha? Dur. Hayır hayır dur sen. Sen otur. Sen otur, ben geleceğim yanına. Otur hacı. Kalacak mısın?
Kaldıracak mı ya?
Hadi kaldır bakalım, dur.
Kökünden.
Heh, bir tanesini kaldır bakalım hacı. Maşallah. Şuraya sepetimizi koyalım bugün ne varsa. Heh, hur hur hacı. Çünkü göbek olur. Bundan sonra ben onu hazırlar dondurucuya koyarım daha olmazsa. Değil mi? Beriye at şuraya. Temizleyen ben onları. Oo, çünkü kereviz zamanı geçti arkadaşlar. Bundan sonra ekilen yeni fidanlar olur. Yeni fidan ektiğimiz zaman onları yaparız. Bugün bahçe bozumu. Üç, dört tane mi kereviz? Dört tane. Hemşire sevse verin de hemşire sevmiyor. Onu şeye verelim ya. Onu o kadına verelim. En de çok büyük. O bir tane ona yeter. Olur mu hacı?
Allah.
Yapraklarını atma. Yapraklarını hırpalama. Hacı sen koy, ben alırım onu. Heh, onu bir tane ona vereyim ben. O pişirsin.
Bir şeyler yerlerse.
Onlar pişiriyor hocam. Şeye hemşire ha, onlar sevmiyor onu. Pişirmesini bilmediğinden. Onlar sevmiyor. Ben pişiririm, beraber yeriz. Lahanaları ben alayım. Sen otur hacı. Sen bir otur, dinlen. Sen yoruldun.
Devir gibi böyle geçer.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ver ben çekeyim.
Lahanalara bak nasıl oldular böyle. Bunları şimdi hep hep alacağım.
Üç tane bak. Üç tane lahana diksen yetecek bak.
Şunlar da bak brokoli ama bunları mecbur kökleyeceğim.
Anladın mı?
Brokoli böyle üstünden alırsın. Böyle doğru durur. Ne güzel. Ne kadar çok olacak ama onları gömmek istiyorum.
Bili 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 bili.
Onları evin yanına götüreceğim. Oraya gömeceğim brokolileri. Ama lahanaları <laughs> almak istiyorum. Lahanaları götüreceğim. Eve götüreceğim. Böyle bunu kökünle koydum hacı on beş yirmi gün duruyormuş. Ayşe'nin annesi öyle söyledi. Lahanaları dedi kökünle alın dedi. on beş yirmi gün durar dedi. Öyle ters kapadın dedi. Öyle dedi durar dedi. Çok güzel olur dedi. Şöyle. Şimdi bunları ben şöyle alalım diyeyim bak. Yaprağını alalım. Tavuklarıma vereyim.
Dibine ha, kökünden tamam.
Bak gösteren böyle Ayşe'nin annesi ne dedi biliyor musun?
O zaman toprağa dökmeyeceksin.
Burayı kesiverin tarayla evde.
Ha keseceksin.
Bu, ha, bu şekil koyacakmışız bak pazarcılar gibi.
O zaman depoya koyacaksın.
Ha işte bu şekil koyunca dedi o yirmi gün bile durar dedi. Hiçbir şey olmaz dedi. Şöyle koyacakmışız bunları. Bak işte
Çok güzel.
güzel.
Çok güzel. Bir sefer sarmıydık daha.
Bir sefer mi?
Evet, sarma bir sefer sardım bir de.
Ay hacı ne kadar böyle şey yapmış.
Bir, bir iki kişi yiyen yok mu ya?
Nerede bir sefer yedim?
Bir tencere sarıyor, yiyen <laughs> iki kişi ne yiyecek?
Sürünüyor hacı, sürünüyor. Ben sürünen şeyleri yapmıyorum bak. Yaprak sar.
Hayır işte adam yok, yiyecek yok.
Yaprak sarması sarıyorum, sürünüyor.
Evveli sofra insanla doladın da her şey yeniydi.
Hmm.
Yiyecek yok, ne yapalım?
Ye, yemedin ben de yapmam. Yemediğin şeyleri yapmam.
E, tükenmiyor ki yemeği maşallah.
Hmm.
Tencere dolu oluyor.
Yiyen yok ki. Yiyen olsa olacak. Hmm. Maşallah, subhanallah. Şunlara bak. Taş gibi olmuş hem de bak.
Bunların şeyleri ince mi kalın mı?
Bu, bunlar ne biliyor musun?
Yap, yaprakları.
Hani mevsimlik istiyorsun ya.
Hayır, yaprakları ince yaprak mı sarmalık?
İnce değil bunlar. İlk yaptıklarım inceydi. Bunlar ince değil.
Bunlar da bir turşu dersen bunlardan bir de bir şey yeriz bak turşu.
Göbeğinden mi?
Göbeğinden turşu yap ya. Bir
Turşu da var hacı, turşular dolu dolu. Fasulye turşusundan her şeye dolu evde.
dolanma.
Ama yiyen yok onun için. Getirdim masanın üzerinde saklama kabının içinde sulu sulu koydum. Bozulmasın diye. Bir tane turşu yiyen var mı?
Her şey var diyorsun evvelki gibi. Kışın bir turşudan sonra bir şey olmazdın. Her şey yeniydin.
Ee, işte salata ediyoruz ondan sonra.
Ha, ondan sonra şimdi her şey var yanında. Hangi birini yiyeceksin ya?
Kırmızı ne onun adı, ondan yapıyoruz. Kırmızı pancar yapıyoruz. Şifa olsun diye. Ama işte.
Yanında koşaf yapıyorsun, şey yapıyorsun. Hangi birini yiyeceğim?
Ha, komposto yapıyorum.
İki kişi, iki kişi. On tane kişiden iki kişi kalıyor evde. Eninde sonunda bütün gençler kalacağız karı koca iki kişi. Çoluğum çocuğum çok diye güvenmeyin. Hep dağılıyorlar. Hemen o köşeye gidip o deşiniyorlar bak.
Buna bak.
O toprak çok iyi geliyor tavuklara.
Maşallah buna bak.
Seni seni görüp otur benim.
Hmm, maşallah üç tane ama.
E o kaldı.
Hangi?
O. Onu görmüyor musun sen?
O ne? O, o kadar hoşuma gitmedi de.
O kalmayacak.
Tabii onun içi var mı? Aa, taş gibi bu da güzel.
Kökünü mökünü kaldıracaksın arkadaş.
Aynen canım. Aha, kökü yok, aşağıda kalmış bunun da ondan. Hıncazı bak. Bu bile taş gibi olmuş.
Onu için o aşağı bu şey dememiş.
Maşallah.
Şunu da kaldır şu plakolu ya.
Onları gömeceğim hacı ya. Dikeceğim bir yere. Onlar oluyor.
O zaman o köşeyi dik.
Yazın bile oluyor biliyor musun onlar?
Köşeyi dik diye dik göre.
Öyle yapalım ben onları dikeceğim.
Ben dikeceğim dediğim bir şey ama bilmem işte. O günlere dikeceğin ökülüye.
Şuraya dikelim işte bunları.
E, baydan bir şeyler gacı ökülü ökülü dik.
Ama bunları biz sulamamız lazım hacı.
Tamam ya hortum koyuver.
Kaç tane o? Üç tane mi?
He.
Nereye gidiyorsun kızım? Önce şöyle çukurlarını kazalım.
Git beri gelme, beri gelme. Tamam tamam o yanda.
Tamam burası işte. Üçünü de buraya sığdırırım ben de.
İleri doğru, ileri doğru eş. Fransa'nın dengine doğru git.
Onları kökünle kaldırmam lazım. Çok hani güzel olurdu.
Onları ben kaldıram gel istersen.
Yok sen.
Az az geriden al. Kürelen götürmeni lazım, götürebilirsin ha.
Ay çok güzel oldu böyle.
Oo, bir tane anca oraya. Hiçbir şey olmaz bak öykü.
Ben bunu evin yanına gömmek istiyordum ya. Suyun yanına.
Götür. El arabasını getir buraya.
Hı.
Toprağı eşme, elleme.
Çok acı toprak. Bakın arkadaşlar brokolilerim hep olacak ya. Bu oluyor yazın da olduğu için. Bunu böyle buraya gömüyorum şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, ananamızın eli. İnşallah tutar. Onu da çıkaralım şuradan. O çok güzel olmuşmuş. Bu da olacak da.
Bak sen şimdi yapamıyorsun. Nasıl oluyor biliyor musun?
Oo, çok güzel. Ha.
Bu yan bu yandan ön küre açacaksın. Bu yan küre açacaksın, öyle kaldıracaksın. O zaman düz kalkar.
Yok yok, senin elin elledi mi her şeyi bozuyor. Bak görüyor musun? Buradan geri gidecek. Dal çıkaracak hacı bu. Bu böyle bir şey. Maşallah ona bak. Böyle işte yeni fidan gibi bak hep altı. Sonradan sonradan doğuyor bu. Ben de bunu ablamın gay, el, görümce eltisi dikiyor ya. Oradan şey biliyor. Bismillah. Ay önce sulayan ben bunu. Sonra şey yapayım. Şunu nereye dikelim?
Şunları da al da bu bir yer on dakika.
Hacı şunu nereye dikelim? Şunu da alayım bir tane.
Ökünler üçünü kaldır, ökünleri kaldır da oraya koy.
Bunlar diken mi? Dikelim bunlar da ya.
Nereye dikeceksin ökünler hacım benim?
Bir yere dikelim işte.
Buraya kaldır koy bakayım. Oradan, oradan kaldır nereye gelsin gittik.
Şöyle bir koya koyalım bak toprağımla.
Ondan mı dikeceksin?
El arabasını getir götürürsün.
O, şundan mı dikeceksin?
Bunlar dikelim ya.
Ona ona şunu.
Hangisi? Aa, ben bunları dikmeyeceğim hacı. Bunları şey yapan dur uğraşmayan bunlar.
Ya güne kafalarını koy içeri ya git buldur bunu.
Bunları içeri değil. Bunları ben ne yaparım biliyor musun? Hemen şöyle kesiyorum.
Tamam işte.
Bunlar ne yapacağız biliyor musun hacım? Ee, ben bunları doğrayacağım, hazırlayıp salata şeklinde şişelere koyuyorum. Konserve şişelerime, turşu şişelerime, küçük cam şişelerime. Her salata yaptığımda birer kepçe alıp oradan koyacağım. Daha hazır olacak, daha iyi olacak. Öyle daha iyi değil mi?
Bak. Değerlendir, nasıl değerlendirsen değerlendirsin.
Öyle yapalım ya şimdi.
Bunlar hanımla hanımların işi, benim, benim işim değil.
Hani bunu bunu ben şimdi dolaba koysam ne duracak ki dolapta? Kaç gün duracak ki bu?
Zaten göbek mi daha diyen olmuyor.
Bunlar mevsimlik olduğu için böyle hacı. Arkadan önden gelecek.
Toprağı vuruyor, toprağı vuruyor bir.
Şöyle bak. Heh, ne güzel oldu. Oo, demek burası da çareler tükenmezmiş arkadaşlar. Böyle.
Şşş.
Bunlar da gerevizler hacı.
Bir kapat, bir kapat sen.
Tamam kapat. Ee, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bugün işlerimiz bahçe bozumu. Böyle bahçeleri bozuyoruz. Bugün görüyorsunuz böyle sepetlerimi aldım.
Yenisi dikilecek inşallah.
Brokolaları diktim. Şöyle gösterirsin hacı.
Yeni dikeceğiz bundan sonra.
Brokolalarımı kökledim, diktim. Lahanalarımı aldım. Kerevizlerimi kökledim böyle. Hepsini de bugün Bağ bozma zamanı arkadaş.
Organik, hepsi organik maşallah.
Hadi Allah'a emanet olun. Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Basıyorum.
Hayırlı günler.